Herkese merhaba, ben spor eğitmeni Mahmut Talha Sağlıklı. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Özellikle sizlerden gelen evimde nasıl spor yapabilirim ya da küçük bir alanda nasıl efektif bir şekilde, etkili bir şekilde spor yapabilirim sorularına cevap vermek için bugün Gymstick adlı bir spor malzemesini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kılıfını çıkarttığım bu ürün rahatlıkla taşınabilen, gidebildiğiniz yerlere götürebileceğiniz, çok kullanışlı, çok pratik bir alet. Uzun bir sopa düşünün. Bu sopanın iki ucuna özel lastikler bağlanmış. Bu hani serum lastikleri olur ya, bunları andıran ve bunların ucunda da yine ayağınıza, elinize tutabileceğiniz, tutturabileceğiniz halkalar mevcut. Ben bunları ayağıma geçirdikten sonra çok önemli egzersizleri de gerçekleştirebiliyorum. Şimdi kısa kısa bunlara bir değinelim. Gördüğünüz gibi Gymstick aletini ayağınızdaki halkalara monte ettikten sonra sopa kısmını tutarak aşağı, yukarı, yanlara, yani vücudunuzla gerçekleştirebileceğiniz her açıda programlı bir şekilde birçok hareketi yapmanız mümkün. Ve gördüğünüz gibi sopa kısmını çevirmek suretiyle az önce gördüğünüz gibi sopayı aşağı doğru döndüre döndüre lastiğin boyunu kısalttım ve direncini artırmış oldum. Direncin artması demek kas üzerindeki zorluğun artması demektir. Şimdi bu aleti sizlerle kısaca bir ele alalım, bir görelim bakalım Gymstick neymiş. Gördüğünüz gibi bu aletin en güzel yanı açınızı değiştirmek suretiyle birçok kasınızı çalıştırabiliyorsunuz. Örneğin şu anda bir biceps çalışması, kol çalışması yapabiliyorum yukarı doğru çekerek. Tabii ki bunları yaparken nefes alıp vermeleri, vücut postürünüze, bunların hepsini tek tek de dikkat etmenizde fayda var. Bak gördüğünüz gibi yanlara dönüyorum. Dönerken bu arada vücudumu da esnetmiş oluyorum. Bunları tabii ki sayılı ve sistematik bir şekilde setlere dağıtarak yapmakta fayda var. Ben bir genel bir görüntü sunuyorum sizlere. Burada arkaya doğru geriye ayağımla iterek bacağın arka bacak çalışması yapabiliyorum. Yine gördüğünüz gibi yana doğru tutarak buradan yukarıya çekerek triceps çalışmamı, sırt çalışmamı yapabilirim. Diğer tarafı da çalıştırabilirim aynı şekilde. Lastiğinizi çevirerek, yani gymstick'inizi çevirerek birçok hareketi rahatlıkla yapabiliyorsunuz.
Burada sınır varsa o da sizsiniz ancak. Çünkü gerçekten birçok egzersizi bulabiliyorsunuz. Ben ürünü aldığımda içinden eğitim CD'si de çıktı tabii ki. Bu eğitim CD'sini incelemenizde fayda var. Ya da işte benim gibi bu alanda çalışmalar yapan spor eğitmenlerinin paylaşımlarını izlemenizde fayda var. Şimdi aletle çalışma yaparken sadece tutup da sopayı çekeceğiniz bir şekil düşünmeyin. Sopayı her açıdan kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yerden destek alıyorsunuz. Tabii bu hareketi parke olan bir zeminde denemeyin. Sağlam, kaymayan bir zeminde gördüğünüz gibi sopamı yerden destek alarak diğer uç kısmıyla gördüğünüz gibi arka bacak çalışmasını isterseniz yanlara ve diğer açılarda çalışabiliyorsunuz. Denge, güç, kuvvet, esneklik birçok antrenman tipine de müsait. Sadece ayakta mı? Hayır. Oturun, yerde de çalışmanızı yapın. Vücudumuzda 650 tane kas var. Bu kasların her biri çeşitli hareket açılarında çalışabiliyorlar. Gördüğünüz gibi şu an burada Gymstick sopamdan destek alarak kalkıyorum. Hem karın hem de kol çalışmamı yapıyorum. Tabii lastiğin diğer ucu ayağıma bağlı olduğu için de hem daha kolay hem daha zor bir çalışma ortaya çıkıyor. Hangi açıdan daha kolay? Postürümü, omurgamı koruması açısından daha kolay. Ancak kaslarımı çalıştırması açısından da çok güzel bir zorluk derecesi sağlıyor bana. Gördüğünüz gibi açıyı değiştirerek yine omuz, kol, daha sonra hemen bir yatay pozisyona geçerek gördüğünüz gibi leg raise hareketiyle bacaklarımı bacak kaldırma ve indirme hareketiyle çalıştırabiliyorum. Yukarı, aşağı ve bu arada gördüğünüz gibi lastiğin gergin oluşuyla birlikte normal pozisyonlara göre daha da bir zorluk derecesini artırmış oluyorsunuz. Makas hareketimizle biraz daha hareketin zorluğunu değiştirelim. Ben bu çalışmayı açık alanda yaptım ama siz evinizde iyi havalandırılmış bir odada, ortamda güzelce ve rahatça yapabilirsiniz. Hareketleri öncelikle biraz öğrenmenizde ve az önce de dediğim gibi belli bir set, belli bir program dahilinde uygulamanızda fayda vardır diyorum. Burada sadece belli bölgeleri değil, vücudunuzun bütün bölgelerini çalıştıracak hareketlerin olduğunu da özellikle vurguluyorum, altını çiziyorum. Ama alet sadece yerin üstünde değil, başka yerlerde de var. Bunu da izah edeyim size ama önce bir grup egzersizlerinden bahsedelim. Benim gibi pilates eğitmeni arkadaşlarım bu aleti, Gymstick aletini özel grup derslerinde kullanıyorlar. Bakın burada gördüğünüz denge ve esneme hareketleri gerçekten çok güzel hareketler var. Tabii bu ayrı bir konu. Pilates ilkelerine göre burada yapılan hareketler söz konusu.
Nefesle birlikte, izolasyon, konsantrasyon vesaire konularla birlikte, ama bakın bu çok ilginç. Aynı zamanda suyun içinde de çok eğlenceli ve keyifli egzersizler yapabiliyorsunuz. Tabii ki her yerde olduğu gibi yine partner ön plana çıkıyor. Güzel bir egzersiz partneri bularak siz de çok keyifli hareketler yapabilirsiniz. Gymstick edinin ve en güzel hareketlerle sağlıklı ve formda kalın diyorum. Son olarak sizleri takipte olmaya davet ediyorum. Mahmut Talha Sağlıklı olarak paylaşımlarımı sizlerle her türlü sosyal medya ortamında ve web sitem olan mtsağlıklı.com adresinde paylaşıyorum. Takipte kalın, sağlıklı kalın.